Ama işte mesela şimdi baktığımız zaman ilacı bıraktığında 72 kiloda bıraktın. Şu an kilosun. Yani bir ayda. Bakayım şöyle bir tane.
Bölgemde
Şöyle dışarıya doğru.
böyle.
Bakayım.
<laughs> Bakalım.
Erkek. Cilli gibi olursun. Boş ver, üzme kendini, ben seviyorum seni.
İğne alacağım bir daha.
Alacağım, tamam.
<laughs> Herkese selamlar. Malum iğneyi bitirdikten sonra bir ay geçti galiba.
Evet, bir ay.
Bir ayı bitirdik. Sürecim nasıl ilerliyor, ilerliyor mu, ilerlemiyor mu? Bunları size birazcık anlatayım istedim. Gene Eray soracak, ben cevaplayacağım. Başlıyoruz.
Evet, maunjaro'yu bıraktıktan sonraki ilk haftan nasıl geçti?
İlk haftada bir şey çok fazla yiyemedim. Sonra yavaş iştahım açıldı ama ilk hafta sanki daha etkisi devam ediyormuş gibiydi. Hani gene böyle olan bir sürecim oldu sonra.
<laughs>
Ver yansın.
Aslında çok da fazla yediğini söylenemez ya. Yani eski haline göre vücudun daha iyi yani.
Ya kilo almadım. Yani bir iki kilo alıp gene hani bitirdiğim iğneye kiloya dönüyorum ama hani öyle iğne zamanındaki gibi de değil.
Ama işte mesela şimdi baktığımız zaman ilacı bıraktığında 72 kiloda bıraktın. Şu an 71 kilosun. Yani yine bir kilo vermişsin bir ayda.
Ya şimdi kadınların belirli döngüleri olduğu için ay içinde vücudum arada daha ödem toplayıp daha böyle şiş olabiliyor. Sonra iniyor. Şu an böyle yavaş ödemlerimin indiği bir dönemdeyim. Yani değişiyor ama böyle wow kilo almadım geri.
Hatta verdin yani.
Evet.
Evet, bıraktıktan sonra vücudun nasıl tepki verdi?
Bıraktıktan sonra tatlı. Yani o tatlıyı lap diye kesişinin lap diye <laughs> hayatıma girişi oldu. Onun haricinde böyle yemeklere karşı hala aynıyım. Hani böyle çok hani hızlı, hani her şeyi yiyeyim modunda değilim ama tatlı devam ediyor. Yani zaten devam etmem gereken bir iğne ama hani şu an için edemiyorum. O tatlı şeyimi geçirebilmiş değil.
Herhangi bir yoksunluk, halsizlik ya da moral çöküşü yaşadın mı?
Tabii yaşadım. Çünkü kilo veriyorsunuz. O kilo veriş süreci çok güzel. Sonra birden durunca moral olarak çöküyorsun. Hani gene o nasıl ilk bu iğneye başladığımda bahsetmiştim. Ben ne yaparsam yapayım 82 kilodayım diye. Şu anda ne yaparsam <laughs> yapayım 71-72 kilodayım ya. <laughs> Yani o gene 71-72'yi büyük ihtimal iğneyle kıracağım. Dozumu yükseltip başladığım süreçte kıracağım. Yoksa böyle kalacak gibi gene. Yani 60'ları olan bedenimle göremeyecekmişim gibi hissediyorum. O yüzden bir demotivasyonum var. <laughs>
Ya aslında işte spor yapabilsek beraber bence biz bunu aşarız ama işte Aleyna'nın bir tatlı huyu var biraz. Seviyor. Mesela dün Evde fakir pastası varken, <laughs> bisküvi pastası varken akşamına süt helvası yaptı. <laughs> Yani
Şekerim büyük ihtimalle gene yükseliyor. <laughs> Düşüyor mu? Düşünce mi istiyor tatlı vücut? Yükselince mi istiyor? Bilmiyorum. Yani şekerim oynuyor.
bir şeyler oluyor yani.
O sebeple de yani bu iğne birazcık dengelemişti ama doktora da gitmedim. O yüzden şekerimde iniş çıkışlar <laughs> evimizin. <laughs> Gerçi yapıyorum. Azıcık bir şey yiyorum ama geri kalana zarar.
Onun zararı en çok bize kalıyor.
<laughs>
Çünkü biz daha çok yiyoruz.
Ya ben bir dilim yiyorum. Nefsimi köreltiyorum. Hani yeme ihtiyacım yok çünkü. Sadece gözümün önünde olsun istiyorum. Ama geri kalanlara borcamlarca tatlı.
<laughs> Evet, bütün bisküvi pastasının bir borcamını Mustafa Ali çok az yedi.
<laughs>
Barış'la ben bitirdik.
Evet. Barış'la Eray'a yağ olarak <laughs> dönüyor.
Şimdi yalandan burada bir söz vereceğiz. Hadi gel su diyetine başlayalım, ona başlayalım. Yapamıyoruz. Olmuyor. <laughs> Beceremiyoruz.
Dediğim gibi yani iğneyi almam lazım.
Evet.
Alırım da gerçi.
Ama çok pahalı yani 8-9 bin lira. Gerçi aya yediklerine vurduğun zaman
Çok kârda kalıyorum. Çok kârlı.
kanka sen kendin kârda kalıyorsun. Biz yine yiyoruz ama.
Ama ben kendi yeme ihtiyacımı karşılıyorum.
Bir şey değişmiyor ki ev içi. O pilav, o tavuk yine pişiyor ama bir şey değişmiyor ki.
Ama siz yiyorsunuz oğlum, ben yemiyorum.
Yani yarım bardak daha az pilav <laughs> yapıyoruz diye ev kurtulmuyor. Çok pahalı, gerçekten çok pahalı.
Ama ben kurtuluyorum. Arkadaşlar yorumlara yazın. <laughs> Eray Aleyna iğneyi aldı.
Vücudun su tuttu mu ya da şişkinlik fark ettin mi diyor.
Evet. Şişkinliğim var. Su tuttu mu bilmiyorum nasıl anlaşılıyor.
Tutuyoruz.
Ama şişkinliğim var. Yani şişkinliğim nasıl var? Yüzüklerimden anlıyorum. Hani aynı kilodayım ama rahat girip çıkan yüzüklerim şu an gene tombik tombikmiş gibi ellerim.
Ya su tutma biraz şeyle alakalıymış işte. Tuz ve şeker. Tuzun 1 miligramı işte hemen ya yemek yemeye başladığın için ister istemez biraz daha tuz oluyor ama işte tuz ve şeker çok tutuyormuş.
Çok tuz tüketmiyorum. Hı, evet.
Şeker mesela direkt yanaklara tombişleştiriyormuş.
Evet.
Çok güzel yanaklarım var bu arada.
Ama eskisi kadar şişko değil hala.
Tabii ki değil mi? 10 kilo fark etti yani, o kadar da değil.
Böyleydim. Bir 5 <laughs> bir iğne daha yok.
Bir ilaç daha aldık mı Aleyna tamam. Ben de 94 kiloyum herhalde, bana bir 7-8 ilaç. Çok pahalı gerçekten. Yoksa aslında al kullan ama çok pahalı.
Bir tane var.
Sponsorluk bulmamız lazım.
Anne.
Evet, annene buradan hemen. Tartıda ne kadar fark ettin? Gerçi bunu cevapladık ama işte yine de söyle.
Evet.
Bir kilo yine fark etti bir ayda.
Evet. Ama normalde tabii.
Ama eksi 1 kilo yani, hani ilacı bıraktıktan sonra bazı arkadaşlar şey diyor mesela, eskisinden daha iştahlı bir şekilde yiyorsun, işte her şeyi yiyorsun falan ama
Evet. Son videomun yorumlarında da var. Eğer oraya bakarsanız da görürsünüz kullanan arkadaşlar da. İşte Daha kilo aldım, verdiğim hani başladığım kilonun da üstüne çıktım falan yazanlar var. Öyle bir şey yaşamadım.
Evet, biz yaşamadık.
Allah korusun. <laughs> Yani bir daha o kiloları göstermesin. Hayatımın hiçbir döneminde istemiyorum. Ama -1'leyim. Yani şu an fazlayım.
Evet.
Ödemim var vücudumda.
Ödeme atsan zaten bak tatlıyı tuzu falan kessen ödeme atsan belki 60'lara düşersin.
Astrolojik olarak hani bu <laughs> şu günde saç kesin, şu günde diyete başlayın diyor ya. Yarın diyete başlama günüymüş.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya, anlattığı şeylere bak insanlara. Biz böyle bir aile değiliz arkadaşlar, inanmayın, o yalandan bir yerde görmüş.
Ya ben anlamadım. Benim ekran sürem.
Çok fazla Instagram'da vakit geçiriyor. Astroloji nedir oğlum ya?
Ya hayır hani işte şu günde saçınız.
Ay Merkür'ün sağa gitmesi beni bugün kötü etkiledi.
<laughs> Saçınız hadi şu gün kesin daha hızlı uzar falan muhabbeti yapıyorlar ya.
Ya mesela ne değiştiriyor kanka şimdi? Mesela diyelim ki salı günü kestirdik. Mıknatıs etkisi mi görüyor acaba? Ne oluyor mesela?
Ben bilmem. Ben sadece okuduğumu ilettim.
O zaman buradan askerlere bir kolaylık sağlayalım. Hangi gün sakal keserlerse bir hafta çıkmaz. Hadi söyleyelim bunu da.
<laughs> Onu bilmiyorum.
Böyle şeylere inanmayın. Tabii ki de böyle şeyler yok. Neyse.
Neyse.
ChatGPT kardeşin yardımıyla diğer sorulara devam ediyoruz. İlacın etkisi geçince iştah geri geldi mi?
İştah geri gelmedi. Biz Barış'la aynı tabağı tüketiyoruz. Yani normalde ben iğneye başlamadan önce yani rahat 1,5 porsiyon tek başıma tüketirdim. Şu an Barış'la beraber ortak bir porsiyon yiyoruz. Yani o yarım yiyor.
Bir porsiyon ne? Pilav.
Pilav.
Evet.
Tavuk pilavdan bahsediyorum. O yarım yiyor, ben yarım yiyorum. Ya gerçi yediğimiz her şey böyle. Yani tek tavuk pilav da değil.
Evet, Barış senin yandakçın, Mustafa da benim.
Evet, yani yarım yarım biz Barış'la bölüşüyoruz yediğimiz her şeyi.
Evet. Eski yeme alışkanlıkların döndü mü yoksa hala kontrollü müsün?
Eski yeme alışkanlıklarım dönmedi.
Döndü.
Yani normal yemek yemiyordum hiç. Yani alışkanlıktan kastım iğne kullanırken yemek yemiyordum. Hani şimdi öyle yaldır yaldır eskisi gibi yemek yemiyorum.
Yaldır yaldır yemek yemiyorsun ama hani mesela eskisi gibi pizza falan yemeye başladık yani. Ben onu demeye getiriyorum.
Evet, yiyorum.
Hani tamam çok fazla yemiyor ama mesela bir şey olmaz.
Yiyorum. Tütsü yüzün dumanı.
Ama işte mesela tavuk pilava, işte pizzaya, ev yapımı pizza, kalın böyle hamurlu pizzaya,
Evet. Ama mesela onda da şöyle yiyorum. Hani kalkıp fazla fazla yemiyorum.
tatlıya mesela, evet geri döndü. İçerken gösteririz. Evet, yeşil çayımızı da aldığımız için teşekkür ederiz.
Rica ederim her zaman.
Aa, bakalım tatlı karbonhidrat veya fast food isteğin arttı mı? Evet.
Evet. Karbonhidrat ve fast food değil ama tatlı evet.
Karbonhidratla fast food da bence arttı ya. Pizza mesela.
Normal yiyorum.
Hayır. Yemek olarak değil. Tamam az yiyorsun ama can istekliği var.
Bugün şunu yiyelim.
Yoksa çok yiyorsun değil ama insanın gözü tabii istiyor.
Evet.
Yani şu an mesela 1,5 İskender olsa gömeriz.
Ya o zaman da istiyordum ama yiyemiyordum. Hani şu an yiyebilir moddayım.
Evet.
Fazla olmasa da.
Evet. Şu an yiyebilir modda. Ama midesinde bir küçülme var yani çok çabuk doyuyor eskisi gibi böyle. İşte 1,5 ekmek bir oturuşta yiyeyim değil. Şimdi yarım ekmek bile yemiyor.
Yok.
O yüzden ilaç gerçekten çok işe yaradı yani bizde. Memnunuz.
Devam inşallah.
Karım daha güzel oldu. Sağ olsun maunjaro. Bakalım bir sonraki sorumuz. Nerede kaldık kankacığım?
Karbonhidrat tatlı dedim.
Günlük öğün sayısı ve porsiyonlar nasıl değişti?
Günlük öğün sayısı. Öğün sayısı birazcık evdekilere <laughs> göre yani kahvaltı oluyor. Öğlen işte Barış'la Mustafa bir şeyler atıştırıyor. Biz en geç 5-6 gibi akşam yemeğini yiyoruz mu? Bazen 7-8 oluyor.
Saatlerimiz çok karışık.
Yani öyle bir öğünümüz yok ama hani sabah ve akşam oluyor. Ama dediğim gibi hani sabah kahvaltısında mesela yarım ekmek yememişimdir.
Evet, yememişsin.
Yani yarım ekmek bile yemedim. Hani çocukları önce beslediğim zaman onlar beslenirken <laughs> doyduğumdan ötürü bu güzel bir taktik anne olanlar için. Hani mesela pilav yapıyoruz işte 2 kaşık gibi, 3 kaşık gibi. Öyle ufak ufak gidiyor porsiyonlar, öğünler. Ama sabah akşam yiyoruz sadece. Bazen sabah hiç yemiyoruz. Sadece çocuklar yiyor.
Evet.
Tek akşam yiyor. Ya o bizim ruh halimize göre. Yani bu sabah kahvaltı etmek istemiyorum diyorsa Eray sadece çocuklara yapılıyor. Tek başıma kahvaltı oturup etmem.
Yalnız 2 gündür bize yaptığı bir kötülük var kahvaltıda. Ne o? Mıhlama mı?
Muhlama ama çocuklar çok seviyor.
Çocuklar çok seviyor da oğlum direkt 1 kilo 1 kilo yiyoruz yani. Ayıptır. Sabah kahvaltısında bütün günün karbonhidratını alıyoruz.
Ama çocuklar seviyor.
Vücudun hangi bölgelerinde değişimler oldu mesela? Bu bir aylık süreci mesela tamam kilo verdin, yanaklar gitti falan, göbek gitti.
Göbek gitti, bacaklarım sanki.
Ama şimdi mesela o bir ay geçti ya, yine bir orada hala değişiklik var mı? Zayıf duruyor mu? Kilo aldın mı?
Zayıf duruyorum. Yanaklarım belki durmuyordur şu an.
İşte bu kadınların döngüselleriyle alakalı.
Evet, yani bu regli dönemi süreciyle ilgili mesela şu an regli dönemindeyim.
Yoksa normal kilo verdi ama
Daha böyle ödemli ve şiş gözüküyorsun.
evet daha şiş duruyor. Normalde böyle değil yani.
Evet, o süreç bitiyor. Daha böyle bir çöküntü yaşıyor vücudumda. Ama hani vücudumda hani öyle şeyim olsa hani mesela daha küçük bir beden kot pantolon aldım içine girebiliyorum.
Evet.
Hani elbiseleri mesela şu an üstümdeki takım bana hınca hınca oluyordu. Gayet belimden düşe düşe toplu katlaya katlaya geziyorum gibi.
Evet. Kas kaybı ya da sarkma gibi bir gözlemin oldu mu?
Olsa da bilemem. Çünkü zaten <laughs> sezaryen doğum yaptığım için sarkık bir göbek karın bölgesine sahibim. Ama öyle lömbür sarkmadım. Sarktım mı?
Ya sarkma bile bence çok 10 kiloda olacak bir şey değil yani böyle çok daha fazla kilolar.
Yani ben bir 20-30 ya 30 kilonun üstünde sarkma yaşanabilir.
Evet. Yani o deri genişliği, onun tekrar toplama süreci falan.
Hani belki bir 10 kilo daha versem kollarımda falan hissedebilirim ama zaten kollarım çok şişko değildi.
10 kiloda olacak bir şey değil o. Evet. Hala zayıf.
Evet, hani nerede sarkma işi? Dediğim gibi hani göbek bölgemde
Sık bakayım şöyle bir tane. Şöyle dışarıya doğru.
böyle.
Bakayım.
<chuckles> Göbek bölgemde yaşarsam belki yaşayabilirim.
Erkek.
Bir 10 kilo daha verdiğimde sarkmayı. Onu da hallederiz canım. Doktorlar ne gelir.
<laughs> Doktorlarla akraba olmalık iş.
<chuckles>
<laughs> Arabayı sanayiye götürür gibi.
<chuckles> Ya 30 yaşıma daha 4 yıl var.
<laughs> 30 bin bakımın Aleyna'yı. Daha var ya. Evet. Benim gibi yaşlı değil artık. Evet. Bakalım. Enerji ve ruh haline geçiyoruz şimdi, tamam mı? Günlük enerjin arttı mı yoksa düştü mü?
Günlük enerjim <chuckles>
İlacı bıraktıktan sonra. Bence arttı.
artmıştır illa. Çünkü hani yemeseniz, hani o an enerjim etkilenmiş gibi hissetmiyorum ama ister istemez daha şey oluyorsun. Pasif hareketlerin oluyor.
Evet.
Hani daha hareketli değil ama öyle havalardan bir şey yapamayıştan falan <chuckles> enerji tek bende değil Eray'da da yok.
Bir de bu ara maçlara da gidemedik.
Evet.
Düğünümüz vardı bu hafta, o yüzden çok üzgünüz. En güzel maçı kaçırdık ya.
Neyse. Gerçekten son anda
Ah Özgür, yaktın bizi. <laughs>
skor tahmini yapabiliyorum.
Evet, skor tahminleri bu ara yaklaşık bir 5 haftadır biliyor.
Sadece Bursasporlu.
Evet, sadece Bursaspor'u biliyor.
Kendimi çok güzel Bluetooth'ladım Bursaspor'da. <chuckles> Bütün skorları biliyorum. Şey yapacağım. <chuckles> Bunu değerlendir.
Bu hafta biz kimle oynuyoruz? Gebze'yle. Bir tane skor tahmini yap bakalım.
Evet.
Videoda kayıtlı kalsın.
Şimdi yapmayacağım daha Gebze maçına Bluetooth'lanmadan. <chuckles> Yap.
O zaman ben yapayım mı? 1-0 diyorum. Bursa alır.
1-0 mı diyorsun? Bilmiyorum.
Çok gollü bir maç olacağını düşünmüyorum.
Ben Gebze'yi birazcık atacakmışız gibi hissediyorum. Ama yorum yapmayacağım.
Yok be. 1-0 olsun bizim olsun. Buradan Gebze'deki arkadaşlara selam. İzlemezler tabii ama Bursaspor'u çok seviyorlar.
Evet.
Biz de onları seviyoruz.
Buraya geldiklerinde artık.
Evet, buraya geldiklerinde artık. Evet. Uyku düzenin bozuldu mu, düzeldi mi kanka?
Uyku istiyorum arkadaşlar. Benim uyku düzenim hiç düzelmiyor galiba.
Çünkü Barış gece 10 kere uyanıyor.
Galiba düzelmeyecek de yani Mustafa ile arada çağırıyor. Barış gün içinde yaşadıklarını gece rüyada gördüğü için ağlıyor, gülüyor, acıkıyor. <chuckles> Yani ilaçla hiçbir ilgisi yok.
Sonra bir daha acıkıyor.
Benim uyku düzenim yok. <chuckles> Yani hayatımda yaptığım kötülüklerden biri çocuk doğurup uyku düzenimi mahvetmek. <chuckles> Hani hiç yok.
Olsun lan, çok güzeller, öyle deme.
Ama doğurmadan önce de yoktu ya. Mesela çok derin uyku hani normale göre. Eren mesela pervaneyi aç derdi. Hiçbir şey olmamış gibi kalkıp açıyordum. Su istiyordu, kalkıp getiriyordum. Hani ben derin uyku insanı değilim. Olmadığım için de uyku düzenim yok yani.
Gece saat 3'te dedikodu yapmaya kalkabilir yani. O derece uykusu.
Evet. Aa Aleyna bak ne olmuş deyip oturur konuşurum ama gözüm kapalı. <chuckles> Devam ederiz.
Evet, motivasyon nasıl hissediyorsun? Spor var mı? Sporumuz yok.
Spor nerede? Ben spora para verdiğim zaman yapabileceğime inanıyorum.
Her şeye para verdiğin zaman <laughs> yapabileceksin.
<chuckles> Para vermediğim sürece spor yapabileceğime inanmıyorum.
Spor salonu açmamız <laughs> lazım.
Evet. Para, belediyemiz bir spor salonu yapıyor yakın bir yere. <chuckles>
Aslında Değirmenli Kız'a bir tane 1600 metrekare mi ne yapmışlar? Çok büyükmüş.
Şimdi bu görmedim.
Gördün mü?
Pazar alanını oraya yapıyorlar ya. Bunlar
Orası küçük ya. Bu Değirmenli Kızık nereye kalıyor acaba bu tarafta?
daha bu tarafa kalır.
1600 metrekare çok büyükmüş.
Çocuklar da okula başlar orası bitene kadar. Onları bırakıp bir spor yaparım ben de.
Bu biraz zor ya kanka. Sen şimdi Mustafa Ali'yi koşturacaksın daha Bursaspor altyapısı falan.
Okuldayken ama. Şimdi Mustafa ile okula gidecek diyelim, sabahçı olacak. O okuldayken hayır canım, anaokuluna.
Oğlum ona daha 7 yaşına kadar da çok var.
<laughs> Ben onu okula göndermeyi düşünmüyorum.
Fikrini sormadım ki.
Yazık çocuğuma.
İşe gidecek. Yani.
Neyse. Ruh halinde iniş çıkışlar oldu hayat.
Ruh halimde kilo verdiğim sürece mutluyum. Şu an bir duran süreçte olduğum için mutsuzum.
Mutsuzum. <laughs>
Daha çok kilo vermek istiyorum. Yani böyle artık M'lere, S'lere düşmek istiyorum. O yüzden mutsuzum. Ama kilo verirken gayet mutlu ve mesut bir insandım.
Her gün tartıya çıkardım. Bayağıdır tartıya da çıkmıyorum. <laughs> Acaba kilo aldım mı diye. <laughs> Bu arada mikrofon kontrolü yapalım.
Çıkmam.
Biz geçen maça gittikten sonra bunları takmadık. O yüzden de
Ama maçta da çok konuşmuyoruz ki. Yani normal kısa Hı.
ya gidip gelirken falan işte. Maç videosu çekmeyi özledim. Özgür mahvetti bizi ya.
Bayağı da yok.
İlacı bırakınca özgürlük mü hissettin yoksa korku mu?
Korku ya geri kilo alırsam hala hissediyorum. Çok korkuyorum.
Yani bağımlı mı oldum diyorsun?
Bağımlı değilim ama korkuyorum. Yani o nasıl diyeyim, bir 60'lara düşsen 65 olmam beni korkutmaz. <laughs> Ama şu an çok kritik bir noktadayım.
Yani şu anda kilo geri alma korkusu yaşıyorsun.
Evet, yaşıyorum.
Diğer sorunun cevabını vermiş oldum.
Evet. Yaşıyorum çok hem de.
Ben de yaşıyorum.
<laughs> 100 kilo olma korkusu.
Peki etrafındaki insanlar değişimi fark ettiler mi?
Evet, fark ediyorlar.
Evet, bir de bu ara en çok saç rengimiz değişti oradan.
Evet, saçım evde boyama sonucu böyle.
Mahvoldu.
Ya daha açık renk de boyayabilirdim gerçi.
<laughs>
Bu kadar koyu boyamak gene benim tercihimdi ama iyi ya birazcık evet saçlarım dinleniyor diyelim.
Yapmış bulunduk. Bir şey olmaz.
Yaza geri sarışın bir Aleyna olurum. Çok saçım dökülüyor arkadaşlar ya.
Bir tane geçen sene mi ondan önceki sene kuaföre gitmişti.
Döküntü.
Kadın çok güzel boyadı.
Evet, Suriyeliydi kuaförüm gitti. O kadar Suriyeli Bursa'da yaşıyor. Benim kuaförüm gitti.
Ama kadın gerçekten çok eli yavaştı.
Bütün gün kuafördeydim. Bir de hamileydim.
Evet.
Ay kaos.
Ve Mustafa Ali de küçük anne anne deyip duruyor yani çok zor.
Ama çok güzel. Ellerine sağlık. <laughs>
Peki son sorumuz. Kendi beden algında bir fark oluştu mu?
Beden algısı derken.
Ya işte mesela X açtım, L'ye düştüm.
Evet.
Pantolonuma daha rahat girdim. Yüzüklerim parmağımdan daha rahat çıktı gibi. <coughs>
48'dim. <laughs> Pantolonda 42'yim. XX large bile giysem olurdu yani. X large'dım.
Ya sen pantolona bakma. Popişin biraz fazla büyük senin.
Evet, large'ım. Hatta M bile giysem giyerim bence. Mesela formada M alsam gayet olurmuş.
Üst bedenin zaten zayıf kanka. Sen alttan biraz tombalaksın.
Ama gene 48'dim. 42, 40 giyiyorum. Öyle diyeyim. Hani o bile inceldi. Hiç spor yapmama rağmen. Tabii ki.
Evet, bir de spor yapsaydın cilli gibi olursun. Boş ver, üzme kendini, ben seviyorum seni.
İğne alacağım bir daha.
Alacağım, tamam. Bir soru lan o zaman sana. İğne mi telefon?
İğne.
16 Pro yoksa iğne?
İğne sen kendin alacaksın zaten 16 Pro'yu. <laughs> Bana mı?
He, 15 Pro sana kalacak. <laughs> Şaka. 16 Pro da
2 ay sonra zaten alma planı var yani. O 15 bana kalacağı için iğne.
16 Pro'da niye istiyoruz? Çünkü sebebimiz şu, Bursa'nın plakası.
Evet.
Ve çok güzel gözüküyor.
Ben de eğer alırsam 17 Pro istiyorum. Evet.
Öyle miymiş? Ve sözde görselleri sızdırılmış. 17 Pro ile aynı gözüküyor.
Renk bordo falan diyor.
Gerçi oğlum 13, 14, 15 falan da 16 hepsi aynıydı.
Bordosu güzel.
Bu da böyle bir 3-5 seri böyle devam eder bence.
Evet. İşte düğmeydi, oydu. Hiç düğme olmayacakmış diyorlar ama 18'de.
Ama
Bir de 5G uydu interneti olacağı için. Ama Türk bunu bilmiyorum.
Türkiye'de 5G yok, 4.5 var. Mesela şimdi biz gittik gördük telefonu falan, işte Teknosa'da biraz inceledik baktık da. Yani mesela bu 15 Pro'nun premium hissiyatını ben 17 Pro'da alamadım. Artık titanyumundan dolayı mı yoksa telefonun kendiyle alakalı mı bilmiyorum ama yani bana çok premium gelmedi ya.
Ben turuncusunu beğenmedim.
Böyle el hissiyatı wow derece bir şey hissettirmedi.
Ben renklerini beğenmedim. Sadece o gümüş beyaz mı diyorlar? Ne diyorlar? Bir hoşuma gitti.
Air çok güzel duruyor.
Air'da da hoşuma gitti renk olarak.
Air yani Air'ın tek kamerası olması çok kötü. Yani mesela biz vlog çekeceğimiz zaman uzak mesafe falan geniş açı hiçbir şey yok.
Ne olur kendine alırsın en kötü.
Ama çok güzel bir telefon.
Bulma çekilir gene.
Yani böyle eli hissiyatı o gerçekten premium hissettiriyor ama 17'lerde 17 Pro'larda o premiumluğu alamadım.
Evet. Renk de birazcık şey yapmış olabilir ya. Böyle çok cırt renkler çok şey hissettiğini basitleştiriyor gibi.
Bana göre abi telefon Apple'daysa beyaz olacak ya da gümüş rengi olacak. Biz şimdi sadece Apple aldığımız için, Apple kullandığımız için bence renksiz olacak.
Gold'lar da güzel.
Yani böyle nasıl diyeyim, Tesla'larda falan böyle baktığın zaman çok sade, çok sade, çok temiz bir görüntüsü var.
Beyaz güzel.
Daha böyle premium hissettiriyor öyle. Renkli telefon bana çok çoluk çocuk işi geliyor ya. Ya gidiyor.
Konumuz bu değildi, devam et.
Bitti kanka sorular.
<laughs> Bitti mi? Ha.
Burada kapatabiliriz.
Öyle arkadaşlar. Yani kilo vermek güzel.
Kilo vermek güzel.
Kilo almıyorum. Vermiyorum. <laughs> Ama inşallah iğnenin ikinci dozuna 5 miligrama geçebilirsem güzel bir.
Geçeriz geçeriz. 5'e değil ya, bence yine 2.5'tan başlaman lazım tekrar. Çünkü bir ay geçti aradan. Gerçi doktora sorarız onu da.
Evet ama 5 devam et der 5'ten ya. Sonuçta
Bence demez. Bir ay geçti kanka. Birden 5 kullanmak.
5 için çok fazla, yani 5 kullanınca çok rahatsız olanlar da varmış. Bilmiyoruz, bakacağız doktor kontrollerinden sonra. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gene yorumlarda sohbet edebilirsiniz bu konuyla ilgili. Aklınıza takılan bir şey olursa bize sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız da memnun oluruz.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.